Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu video trendlerin matematiği videosunun devamı. İkinci videosu. Birinci videosunda aslında trendlerin nasıl bir matematiğe sahip olduğunu, daha doğrusu trendleri Excel ile nasıl hesaplayabildiğimizi gördük. Yani o video zaten bir fikir videosuydu. Neydi o fikir? Aslında trendin başlangıç noktası ve ikinci temas noktasını bildikten sonra ve arasındaki mesafeyi bildikten sonra trendin yüzüncü değerini, iki yüzüncü değerini bilebiliriz. Bunu Excel'de bulabiliyorduk. Excel bize bir denklem veriyordu. Peki bu kanalda bir algotrade kanalı. Aslında Excel'le bizim işimiz yok. Ben o videoyu bir fikir, e, fikrin başlangıcı olsun diye yaptım. Bu videoda o fikri devam ettireceğiz. O yüzden ilk önce trendlerin matematiği videosunu izleyin. Ondan sonra bu videoya gelin. Geçen videoda ne yapmıştık? Bir trend çizgimiz vardı. yirmi dokuz bin beş yüzden kırk üç bin dokuz yüz otuz beş nokta elli dörde doğru ve aralarında bu pardon cetvelle ölçtüğümüzde ikinci temas noktası yirmi dokuz mum uzaktaydı. Excel'e de yazdığımda bire yirmi dokuz bin beş yüz, ikinci kısma kırk üç bin dokuz yüz otuz beş yazdığımda bu denklemi alabiliyorduk. Ama artık benim bu denklemle işim yok. Burayı da siliyorum. Şimdi tekrar yazıyorum. Birinci temas noktam yirmi dokuz bin beş yüz. yirmi dokuz bin beş yüz. İkinci temas noktam neresi? yirmi dokuzuncu mum kırk üç bin dokuz yüz otuz beş nokta elli dört. kırk üç bin dokuz yüz otuz beş nokta elli dört. Evet, şimdi bize bir denklem veriyordu. Bu denklemi yazdığımızda trendlerin değeri çıkıyordu. Ama Excel'deki bu denklemin bizim için hiçbir anlamı yok. Çünkü AlgoTrade'de biz Excel'i bağlamamız gerekecek. İşte verileri Excel'e yapıştır, Excel'den denklemi yaptır vesaire. Zor işler. Önemli olan bu denklemi bulmak. Bu denklemi nasıl buluyoruz? Şimdi ikinci seride artık denklemi bulacağız. Üçüncü seride bu denklemle artık neler yapabiliriz? Hatta bu videoda bırakabiliriz. Neler yapacağımızdan kısaca bahsederiz. Gerisi size kalır. Şimdi formülümüz şu. İki trend arasındaki eğimi bulma formülü. İki temas noktası arasındaki trendin eğimini bulma formülü.
Büyük noktadan küçük noktayı çıkartıyorum. Hemen buraya kendime kırk üç bin dokuz yüz otuz beş nokta elli dört eksi yirmi dokuz bin beş yüz diyorum. Aralarında on dört bin dört yüz otuz beş nokta elli dört fark var. Bir de yan sütuna geçiyorum. İki temas noktası arasındaki uzaklığı buluyorum. yirmi dokuz, bir çıkardım, yirmi sekiz. Enter'a bastım. Peki buradaki sütunuma da eşittir koyup farkı mesafeye bölüyorum. beş yüz on beş nokta beş yüz elli beşte bir değer verdi. Yani bana diyor ki burada sen yirmi dokuz mum boyunca beş yüz on beş nokta beş yüz elli beş kadar artarsan bu değere ulaşacaksın. Deneyelim. Buraya yirmi dokuz bin beş yüz yazdım. Eşittir koyup bir önceki değer artı beş yüz on beş nokta beş yüz elli beş Enter dedim. yirmi dokuzuncu muma kadar çekelim. Gördüğünüz gibi benim trend değerime nokta atışı bir şekilde ulaştı. Ve trendim bitti ama ben yine trendin içinde olup olmadığını görebilirim. Aynı zamanda bütün kapanış değerlerimi buraya yazdırıp teker teker kontrol ettirip şu an yükseliş trendinde miyim değil miyim görebilirim. Artık fikrin gelişme aşamasındayız. Trendin nasıl bulunduğunu, trend eğrisinin nasıl bulunduğunu gördük. Çok basit. Aralarındaki farkı eğime uyarlıyoruz. Mesafeyi böldüğümüzde eğim değişkenini buluyoruz. Yani burada trend buradayken ben aslında trendin kırılacağı noktayı görebiliyorum. Neresi? Mesela trend kaçıncı mumda kırılmış? otuz altıncı çubukta kırılmış. otuz altıya bakıyorum, neresi? kırk yedi bin beş yüz kırk dört. Bakalım. Şuraya bir fiyat etiketi atalım. kırk yedi bin beş yüz kırk dört yazalım. Hatta direkt kopyala yapıştır yapalım. Gördüğünüz gibi nokta atışı üstüne oturdu. Yani artık sen bu formülü Python'la mı, C Sharp'la mı, işte artık başka ne varsa ona nasıl uyguluyorsan uygula. Şunu yapacaksın. Çok basit. İkisi arasındaki farkı alacaksın. Mesafeyi bulup birbirine böleceksin. Ve bileşik bir şekilde bunu arttıracaksın. Kendine emir vereceksin. Şu an otuzuncu mumdaysak otuzuncu trend çizgisini bul, kırarsa shortla. otuz birinci mumdaysak otuz biri bul, hesapla, shortla. Veya sekerse retest fonksiyonu yaz. Buraya şu kadar yaklaşırsa ve tepki alırsa long aç. Kesişim fonksiyonu yaz. Şurayı aşağı keserse short aç. Yukarı keserse veya buna da yapabilirsin. Yukarı keserse long aç gibi. Kendine tarama da yapabilirsin. Yani aslında yani internette vardır yine bu. Ben yine e, bir Türkçe kaynak olsun diye paylaşmak istedim. Yani algoritmik trade'e katkıda bulunmak istedim. Ee, kendiniz son yüz mumdaki en uzak dibi bulursunuz. Sonra ondan arasına işte yirmi mum mesafe koyarsın. Ondan önce yirmi mum olmak şartıyla diğer düşüğü bul. O ikisi arasındaki mesafeyi ölç. Sonra buradaki değerlerin hepsi trendin üstünde mi ona baktır. Yükseliş trendinde mi anlarsın zaten. Üstündeyse bütün çizgiler bu trend değerlerinin yükseliş trendindedir. Yükseliş trendinin üstündeyse kendine bir tarama yazarsın. Yükseliş trendinin üstünde olan coinler, altında olan coinler, mum e, sayısı vesaire, aralarındaki farklar falan hep sana kalmış değişkenler. Kendine bir e, parametre tanımlayacaksın, uygun gördüğün. Onlara göre tarama yaptıracaksın veya bir tane coin'e bağlayacaksın. Elle çekersin, gözünle bakarsın bir saatlikte. Elle çekersin, buna ben spotta veya vadeli bot kurmak istiyorum kardeşim dersin, olur biter. Veya Excel'e yaparsın. Excel'den işte Google Sheets'le falan yükleyip kendine işte bildirim almalar vesaire. Bunların hepsi mümkün. Artık nasıl geliştiriyorsan geliştir. Buna emir mi oluşturursun? Telegram'ına mesaj mı alırsın? S M S mi attırırsın? Artık bunların hepsi senin bileceğin şey. Yani burada işte R S I'ye trend bile çektirebilirsin. Momentum'a trend çektirebilirsin. Ve bu değerleri senin yazmana gerek yok. Dediğim gibi bu değerleri bulacak bir formül yazarsın. O değerleri bulur, kontrolünü yapar, sana verir. Ee, yine dediğim gibi bence bu video benim kanalımdaki en değerli video serisi. Trendlerin matematiği. Çünkü yani şöyle bir şey var. Trendin kırılımına işlem açmasak bile yükseliş ile ilgili bir stratejin varsa, sallıyorum hareketli ortalamalar yukarı kesince long açsın. Buna yükseliş trendindeyse bunu yapsın diye bir şey ekleyebilirsin. Çünkü trendin aksine işlem açmamamız lazım. Her zaman bu böyledir. Ne kadar güzel bir short emri de gelse şurada bu trendi kırmadıktan sonra buradan seker patlarsın. En baba kural şu. Trendin aksine işlem açma.
And I gotta stay high all Time to time to.